Arkadaşlar bu seferki aracımız Skoda Rapit. Yasaklardan dolayı çalışamıyoruz. Biz de izin alamadık. E, izin alanlar nasıl alıyor e, biz de bilmiyoruz. Bize vermediler. Bütün ne varsa yaptıysak vermediler. E, bu bir arkadaşımızın aracı. Bir arkadaş aracılığı ile yönlendirilmiş bir araç. Bu aracı başka bir dükkanda yapıyorum. E, biraz böyle tenhada bir yer. Boş kalmayalım diye takımlarımı getirdim. Burada çalışmaya başladım. Yasaklar bitene kadar e, müşterilerimden arayan olduğu zaman e, buraya buranın konumunu atıp buraya getireceğim. Bu kapılara kaporta boya demişler. E, bu arkadaşımızın aracı kaza yapalı çok olmuş. Yaklaşık üç dört ay olmuş. üç dört aydır kime yaptıracağını bilememiş, güvenememiş. Maşbel'de de var gördüğünüz gibi. Maşbel'dekiler e, şey yapacak, e, kaporta ve boya olacak bunlar. Maşbel kapalı bölgedir. İçte takviye saclar olduğu için biraz sıkıntılıdır onarımı. Şöyle görüyorsunuz. Burada bunları çekmeye gerek yok ama burada bir ufak hasar var. Bir de motor kaputunda şurada bir çizik var. Ezik. Onu düzelteceğiz. Daha sonradan kademe kademe yine videosunu çekeceğim. Zaten iki kapıda e, camı, cam hakeni, aynası, kilidi hep sökülecek. Sehpayı alacağım. Kapıyı söktüm. Kapıyı söktüm fakat e, sökülmüşken hasarlı resmini <laughs> video alamadım. Üzerindeki çekmiş olduğum, e, görmüş olduğunuz gibi kapının onarımını yaptım şu an. Üzerine takıp e, toparlamasını yapacağım. Camı falan üzerinde değil. Bu şekildeki böyle ağır hasarlı park hasarlarında e, hasarlar bu şekilde oluyor. E, kapıyı söküp sehpaya bağlıyoruz. Sehpada düz zemin üzerinde üzerinde oynama yapıyoruz. Işık yardımıyla. Şu an kapımızın onarımı tamam. E, üzerine takacağım. E, toplamasını yapacağım. Camı, camını, kilidini, kapı kolunu falan. Tekrardan e, video çekeceğim size. Evet arkadaşlar. Kapının onarımını yaptım. Ön kapı da tamam. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi.
Sizde hata varsa göresiniz diye şöyle düzgün bir şekilde video çekmeye çalışıyorum. Yani güzel oldu. Elime koluma sağlık. Komple de pastacılığı yaptım arkadaşlar aracı. Çok güzel oldu araba.